Biz burada uçuş ömürlerini tamamlamış hemen hemen dünyanın en büyük iki uçağını tekrar güzel bir dönüşüme çeviriyoruz bunu.
Konya'da bir prefabrik yapı şirketince restoran ve kafe yapılması planlanan iki yolcu uçağı gemiyle Fas'ın Agadir kentine gönderildi.
Şu taşa kadar sollu gel, taşa kadar. Devam et. Gel abi, buraya topla gel.
Uçuş ömrü biten ve on ikişer parçaya ayrılan iki Airbus A üç yüz kırk tipi yolcu uçağını gemiyle Fas'ın turizm kenti Agadir'e gönderen firma yetkilisi detayları anlattı.
Bir tanesi Türk Hava Yolları bünyesinden geldi, diğeri Dubai'den geldi. Bunlar dünyanın hemen hemen en büyük uçakları. A üç yüz kırk olarak geçiyor bunlar. Bu uçağın boyu altmış sekiz metre. Biz bunu yaklaşık on iki parçaya böldük. Kanatlarını, kuyruk kısmını, kokpit bölümlerini ayırdık. Entegre bir şekilde bunların ince bir hesabı var. Tekrar mühendislerimiz tarafından düzgün bir şekilde toplanacaklar. Orijinal hale gelmiş olacak.
Uçakların nakliyesi için çok uzun ve meşakkatli bir süreci tamamladıklarını anlatan firma sahibi Ali Sezgin şöyle devam etti.
Öncelikle bir gemi kiraladık. Sadece kendimize özel. Şu an yolda zaten. Bir gün sonra varmış olacak Fas'a. Bu gemiye çok dikkatli bir şekilde yüklemelerimizi yaptık, sabitledik. Orada da yine e, profesyonel bir ekip tarafından indirilecek. Kurulumu yaklaşık altı ay sürecek. Tüm modernizasyon çalışması.